İşte muz, evet.
Muz.
Atımız az önce muz yemiş. Ee, ben biraz elimi tattırdım. Ve ilk defa bir atın ağzına dokundum. Çok güzel bir histi. Harika bir enerjiydi. Ama maalesef yiyecekten başka bir şey istemiyor. Gerçi hanımefendiyle iletişim kurdu. Gel, gel benimle de kur hadi. Gel, onlar beslediği için galiba. Şimdi yoğurt denemesi yapılıyor. Atın ısırmasından çok korkan insanlar ama ısırınca çok kötü ısırırlarmış. Hiç ısıracak bir hali yok. <laughs> Beğenmedi. <laughs> Yesinler senin ağzını. Aa, kedilerin ayak koklamasındaki tepkisini verdi. Oo canım benim. Hazır yoğurt ben de yemiyorum gerçekten. Çok sağlıksız olduğunu biliyoruz. Mümkünse siz de yemeyin. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Gel sileyim canım. Ha?
Hazır yoğurttan, sütten uzak durun. Mahalle sütü bulun, onu mayalayın, onu yoğurt yapın.
Bırak. Bilmiyordum ya.
Hayvan isyan etti ya. Meyveli yoğurttu. Yoğurt meyveliydi değil mi?
Ha?
Çilekli mi?
Yok şey, incir abi.
İncirli. İncirli yoğurt da büyük tepki verdi ve hala isyanda hayvan. Hala isyanda. Şu an kızdı. Şu an bize tepki gösterip ısırabilir. Ya, ya asla ısırmaz, asla.
Dur suyu biraz.
Hayvan diyor ki yıkayın benim ağzımı. Yerdeki pisliğimi kurcalarım daha iyi diyor. Yoğurt markaları beni şey yapacak. Bombardımana tutacak. Hazır yoğurttan ve sütten uzak durun. Tamamen kimyasal çünkü. Zamanında çok tükettim. Sonra doğrusunu öğrenince.
Çikolata, çikolata niye var?
Şşt, gel bakalım. O zaman görüşmek üzere yeni videolarda.
Çikolata.
Çikolata mı vereceksiniz?
Yok, düşünüyorum.
Hmm, vallahi çok kızar bu sefer, çifte atar bize.
Kızabilir kim?
Verecek misiniz? Videoyu durdurmayayım o zaman.
Yok.
Vereceksiniz.
Çıkar şey var.
Brownie var.
Yemezler brownie ya.
Ha, hmm, brownie var.
Ha, biraz verelim.
Ya gerçi zararlı da olabilir ya. Hiç vermeyin bence.
Ha.
Zaten besliyorlardır. Hiç vermeyin. Burada besleniyor. Burası bir bakım.
Kokusuna baksın.
Yo yo boş verin, boş verin. Zararlıdır. Her şeyi vermeyelim. Ben bile paketli ürün yemezken yaklaşık bir yıldır. Evet, yeri gelmişken bahsedeyim. Paketli ürün de yemeyin. Koruyucular, moruyucular ne kadar size sağlıklı deseler de hepsi ticari ürün, hepsi hikaye. Hepsi hikaye. Ne varsa doğada var. Doğal ürünlerde var. Hadi o zaman tekrar görüşmek üzere.